Sucuklu kaşarlı. Buyurun. Nereden geliyor? Lezzetten geliyor efendim. üç su bardağı unumuz var burada. E, kıymetli takipçilerim, tepeleme dolu ama. Hemen buraya efendim bir tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz. Karıştır aşçım. Bir paket instant maya. Kaç gram? Efendim on gram. Su bardağı ılık süt. Ver aşçım. Bir bardak ılık sütü verdikten sonra aynı şekilde ev yapımı sulu yoğurt. Uzmanlar ne diyor? Ev yoğurdu. Bakın görüyor musun? Suyunu da değerlendirdim ki böyle güzel hamur işlerinde e, faydalanalım. Hamur işlerimizde biraz daha yağ ilave ediyorum. Şöyle hamur yumuşacık olsun. Verdiğimiz ölçüdeki sıvılar tam denk geldi. Görüyor musunuz? Bak yumuşacık bir hamur. Oktay Usta sen neler yapıyorsun böyle? Rica etsem YouTube'dan, Instagram'dan, Facebook'tan beni takip eder misiniz? Sizleri çok seviyorum. Yarım saat mayalandırıyoruz. Tuğan'ın üstüne biraz da sucuk istiyor.
Evet, biraz da sucuk koyalım.
Olur. Ben normal kashar peyniri rendeleyecektim ama sucuk da olursa iyi olur dedi.
Böyle boş kalıyor.
Çocukların isteği üzerine inşallah daha güzel oluyor. Sucuk parçaları doğruyorum. Hamurumuz da mayalanmaya devam ediyor. Şöyle elinizle bastırın. Güzelce bakın yumuşacık bir hamur, görüyor musunuz? Puf puf. Üzerine biraz daha un serpiyorum. Serptikten sonra e, şimdi rulet yardımıyla kesiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgimizi verelim. Yavrularımıza ikram edebileceğimiz enfes tarifler. Oksimin güzelliğine bakın. Sübhanallah. Ey güzel Rabbim. Bunu kestik. İki sefer geçtim ki üst üste üzerinden katlar ayrı kalsınlar diye. Herhangi bir e, ayırma yapmıyoruz. Sadece bir kere üzerinden geçtim. Bir kez daha geçince bakın böyle birbirinden ayrılmış oldular. Şimdi üzerine ver aşçım. Ne veriyoruz? Rendelenmiş kashar peyniri ve sucuk gelecek. Sonra da tepsi mayası gelince fırın yolculuğu olacak. Lütfen takipte kalın. E, sucuk veriyorum. Sucuk olur, yeşil zeytin, siyah zeytin. Sevdiğiniz ürünlerle lezzetlendirmek ve çeşitlendirmek mümkündür. Peyniri üzerinde sucuk parçacıklarıyla birlikte fırın yolculuğu. Tepsi mayası mutlaka gelsin. Kaç derece? yüz seksen olur, iki yüz derece olur. Aşırı yüksek ol, yüksek ısı olmasın. Canım benim, iyi yolculuklar diliyoruz. Fırına gidiyor. Kaç dakikada çıktığını sizlerle paylaşıyorum. Lütfen takipte kalın. Enfes bir hamur işi tarifi. Tarifimiz fırından gelmek üzere. Hemen tereyağını eritiyorum üzerine. Nasıl lezzetler geliyor sizin için. Açtık fırın kapağını. Aman ya Rabbi, şu güzelliğe bakın. Nasıl buldunuz, beğendiniz mi? Gayet başarılı olmuş. Şimdi hemen ne yapıyoruz? Tereyağı ile efendim maydanozu buluşturuyor ve güzel bu sucuklu kaşarlı tarifimizin üzerine döküyoruz. Açtım şöyle üzerine. Allah'ım sana sonsuz şükürler olsun. Sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Buyurun sofraya. Neler yapmışsın be Oktay Usta böyle. Sucuk, kaşar,